Geçtiğimiz gün Bakü'de Karabağ Savaşı'nın zafer kutlaması oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada bir şiir okudu. Aras Nehri de geçiyor orada. Bu şiiri okumasının ardından İran meclisi karıştı. İran medyası hücum etti. Gerçi öteden beri İran medyasının Erdoğan hakkında, Türkiye hakkında çirkin, ağza alınmayacak ifadeler dahil birçok karalama propagandasını yaptığını biliyoruz. Ben bir ay önce mesela o basından, İran basınından bazı başlıklar, bazı ifadeler yine Akit'in YouTube kanalında hatırlatmıştım. Bu sefer Aras Nehri üzerinden bir kara propaganda oldu. Ne bizim topraklarımız hakkında nasıl olur da laf edilir şeklinde. Şimdi Azeri şairin bu okunan şiirde Aras Nehri'nin güneyinde, yani İran topraklarına dahil olan Güney Azerbaycan dedikleri kısımdaki toprak hasreti, vatan hasretini dile getirdiği bir ifade söz konusu burada. Bu İran'ın kendisini ilgilendirdiğini iddia ederek yaptığı bir çıkış. Oysa bu sınır, yani Aras Nehri normalde şöyle Türkiye, Azerbaycan ve İran arasında bir sınır, Ermenistan arasında bir sınır. Üç ülke ilgilendiren bir sınır bu. Fakat bu sınır Sovyet rejiminin Çarlık devrinden, Çarlık döneminden devraldığı emperyalist politikaları sonucu oluşmuş bir sınır. Yine savaşlar sonrasında teşekkül etmiş, şekillendirilmiş bir bölge burası. Fakat İran'ın yine Sovyet rejiminden hiç farkı olmayan bir şekilde güttüğü emperyalist politikalar Kafkasya'da da geçerli. Kafkasya'da İran çok ciddi biçimde yayılmacılık politikasını sürdürüyor. Sadece Suriye'de değil, efendim sadece Afganistan'da, Orta Asya'da değil, Kafkasya'da da, Yemen'e kadar, hatta Afrika'nın batısına kadar bir yayılmacılık söz konusu. Korkunç bir şiileştirme hırsı söz konusu İran'ın politikaları. Bu konuşulmuyor mesela. Bu dünya gündeminde değil. Mesela İran'ın mezhepçi politikaları pek gündeme gelmez. Mesela Suriye'de hala aktif olan milis gruplar var İran'ın. 30 yıldır, yani 79 İran devriminden, Hümeyni devriminden bu yana Suriye'de en fazla aktif olduğu milis gruplarıyla, komutanlarıyla, efendim bürokratlarıyla, şu an Şam rejimi içinde bürokrat, komutan, efendim İran resmi makamlarına doğrudan bağlı elemanlar var, gruplar var. Haşdi Şabi'yi biliyoruz zaten. Yine Halep'te adı çıkan Besiç gruplarını biliyoruz. Katliamcılar bunlar. Şam bölgesinde bir türbe olduğu iddiasından hareketle, Zeynebiye Türbesi olduğu iddiasından hareketle İran oraya mahalleler kurmaya başlamış. Yine mesela hastane kuruyor, okul kuruyor. Hastaneye gelenlere yardım yapıyor. Hayır kurumları var. Fakat bir yandan da kurduğu okulları ya da imar ettiği okulları Halep'te, Deir Zor'da, özellikle Deir Zor'da mesela, Suriye'nin doğusu, Irak'la Suriye arasında bir yer burası. Yaptığı Şiileştirme propagandaları çocuk yaştan başlıyor. Hatta mesela geçtiğimiz gün Anadolu Ajansı'nın sayfasında bir analiz yayınlandı. Oradan birkaç önemli not paylaşayım. Mesela İran İmar Cihadı Kurumu 2017'de 85 okuldan 55'ini imar etmiş Suriye'de. Bu okulları milis grupları ziyaret ediyor. 2020'de bu yıl İran Eğitim ve Öğretim Bakanlığı Suriye Eğitim Bakanlığı ile mutabakat imzalıyor. Ders kitaplarını basma sorumluluğunu üstleniyor. 250 okulun da imarını üstleniyor İran. Ayrıca bu Deir Zor'dan bahsettim ya, o bölgede mesela İmam Mehdi izcileri, velayet izcileri gibi gruplarla çocukları alıp örgütleyip eğiterek Şiileştirme faaliyetini sürdürüyor. Yoğun biçimde oluyor bu. Halep'te, hani şu harap olan Halep'te Bakır Tugayı, Neyrep Alayı üyeleri Şiileştirme faaliyetlerini sürdürüyor. Korkunç bir yayılma hırsı söz konusu. Aynı şey Güney Azerbaycan'da da geçerli. Şimdi Güney Azerbaycan'da Şiileştirilmiş Türkmenler de var. Yine Kerkük'te olduğu gibi. Bu yıllar önce başlatılmış bir plan, proje. Fakat Sayın Erdoğan'ın Aras Nehri'ni hatırlatması, şairin hasretini dile getirmesi sonrası İran'ın kimi milletvekillerini kudurması, dün de 255 milletvekili kınama mektubu yazmış. İran Meclisi'nde de 280'in üzerinde milletvekili var. Düşünebiliyor musun? 255'i İran Meclisi'ni bir takip etsek, yani inanılmaz çirkin laflar, saldırgan, öfkeli, kudurgan mesajlar veriliyor İran Meclisi'nde.
Zaten ilk Dışişleri Bakanı Zarif'ten duymuştuk. Sosyal medyada yaptığı paylaşım sonrası. Ukalaca, küstahça birkaç laf ediliyor orada yine. Neyse şu ara bir ılımlılık söz konusu. Fakat İran hep bunu yapıyor. Neden? Birinci sebebini söyleyebilirim. Bu çok köklü bir rekabet ve aslında düşmanlıktır İran'ın bize karşı güttüğü hırs. Yani Şah İsmail döneminden bu yana başlamış, harareti yükseltilmiş, yoğunlaştırılmış bir şey bu. Anadolu içlerine kadar bir şiileştirme propagandası İran'ın öteden beri güttüğü bir politika. Safeviliğin adetidir bu, geleneğidir. Bu ilk motivasyonunu kıskançlıktan alıyor. İran fena halde kıskanıyor Türkiye'yi. Türklerin kurduğu devletleri, imparatorlukları hazmedemiyor. Getirdiği düzeni, getirdiği barışı, kurduğu huzur ortamını hazmedemiyor. İslam'ın ilk döneminden beri bu aslında geçerli. İlk bölücülük yine Fars topraklarında çıkmıştır. Fars propagandasıyla Mısır'a kadar yaygınlık göstermiştir ve Arap Yarımadası'nda alt üst etmiştir. Yani isimleri saymakla bitmez. Bu süreçte rol alan Molla, Hoca, efendim, Ayetullah gibi sıfatlarla anılan isimler. Neyin peşinde İran? Aslına bakarsanız gerçek şu: İran bölgemizi, coğrafyamızı bölücü politikalarla birbirine düşürüyor. Bugün Suriye'de yaptığı da odur. Lübnan'dan İran'a kadar bir Şii hilali politikası hayati önem arz ediyor İran rejimi için. Ve Ayetullah rejimi burada mutlak otorite sahibi. Ayetullah rejimine doğrudan bağlı olan devrim muhafızları da öyle. Kasım Süleymani'nin bir lafı bir ara basına sızmıştı. Mesela İslam diye bir derdi olduğunu söylüyor orada. Derdi olmadığını söylüyor Süleymani. Asıl amacın, İran'ın asıl amacın Fars yayılmacılığı olduğunu, Farslaştırma olduğunu söylüyor. Irak'ın içinde yaptığı yasa dışı faaliyetler, insanlık dışı faaliyetler, savaş suçlusu bir yandan. Yani biz Amerika'nın Irak'ı işgali konuştuğu sırada İran'ın en az konuştuğumuz ülke olduğunu görüyoruz. Mesela Kissinger'ın bir makalesinde Amerika diyor Kissinger, Irak'ı İran sayesinde işgal etmiştir, yerleşmiştir diyor. Resmen açık açık yazıyor. ABD, İran'ın yıllardır büyük şeytan dediği ABD, ikisi birlikte İran'ı işgal ettiler. Ve şu an Bağdat hükümeti İran'ın politikalarından dolayı bölünmüş durumda.
İran'ın oradaki faaliyetleri yine Suriye'de olduğu gibi Bağdat'ı, Sünni Bağdat'ı, tarihi Bağdat'ı Şiileştirme güdüsüyle hareket ediyor. Bu bir içgüdü. Kıskançlıkla birlikte gerçekleşiyor bu. Kıskançlık güdüsüyle birlikte. Ve hiçbir ilkeyi, kuralı, efendim insan onurunu, inancı, itikadı, mezhebi, milliyeti dikkat almaksızın yapılıyor bu. İran iki millete düşman bu bölgede. Amerika'dan da çok, Batı'dan da çok. Aslında yok yani, Batı'ya karşı bir düşmanlığı da yoktur. Türk ve Arap milletlerine düşman. Nefretini bu iki millet üzerinde toplamış ve yaymış. İran mesela öteden beri, İslamiyet'ten önce de öyle. Araplara siz toprakta, çölde, pislik içinde, nerede ne yapacağını bilmeyen bir millet olarak yaşarken biz size adam ettik, biz size medeniyet götürdük şeklinde iddiaları bile var. Hep geriye gönderme yaparlar. Kendilerine 5000 yıllık, 6000 yıllık bir medeniyet olarak ileri sürerler. Biliyorsun Pers döneminden bu yana, Yunan-Pers savaşlarından bu yana kendilerini o derece mitolojik anlamda da geriye doğru uzatırken tarihte bölgenin en büyüğü, en akıllısı, en medenisi, en gelişmişi, en kültürlüsü olarak lanse etmeye çalışırlar. Propagandalar hep bu yöndedir. Fakat bir yandan da bakıyorsun mesela biz Azerbaycan'ın topraklarının yani Karabağ'ın kurtarılması sonrasında İran'ın köpürmesini bir saike bağlayabiliriz. İlk saik şu, kıskançlık yine. İran hiçbir şekilde açıktan zalime karşı savaşan bir pozisyon almamış. Aksine takiyecilik, özellikle İran devriminden sonra kullandığı takiyecilik taktiğiyle, stratejisiyle bölgeye yayılmıştır. Mahalleler kurmuştur, camiler kurmuş, sözde camiler. Mesela Deir Zor'da Şii ezan okutuluyor. Ne demek bu? Yine bölücülük. Dolayısıyla İran kendi içindeki onca karışıklığa rağmen, sosyal çöküşe, ekonomik çöküşe rağmen bu hırsından vazgeçmediği takdirde düşmanlarını artıracak, kendi iç çöküşünü de hızlandıracaktır. Ayetullah rejiminin, Molla rejiminin çirkin yüzü bir gün elbet ortaya çıkacaktır. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu var biliyorsun. Önümüzdeki günlerde İran'ın çirkin saldırılarını, çirkin yüzünü ifşa eden ortamlara, durumlara şahit olacağız. Aklımızda olsun.